Türkiye saatiyle şu an saat 20:17. Ama Batum saatiyle değerlendirdiğin zaman şu an saat 22:17. Çünkü kış şartlarına göre saatler 2 saat ileride. Yaz saatine göre 1 saat ileride. Dolayısıyla 21:17 oluyor. Sevgili dostum, sevgili rehberim, değerli arkadaşım Yusuf abimle Batum'dayız. Arkadaşları otele yolcu ettik. Biz gezimizi sürdürüyoruz. Bir taraftan da limonlu çayımızı keyifle yudumluyoruz. Tabi burada çay bulmak mümkün değil. Normalde gerçekten çok nadir çay satılıyor. Sallama çayı satılıyor ama biz burayı zor bulduk. Türk çayı satan bir restoran. Tabi onlar Türkçe bilmiyor, biz de Gürcüce bilmiyoruz. Ama anlaşıyoruz. Böyle el işaretleriyle, parmak işaretleriyle, çatpat Rusçayla anlaşıyoruz. Ve şu taraf çok ilgimi çekti. Yusuf abi şurayı bir görüntüleyebilirsen. Şuralar çok ilgimi çekti. Gerçekten denizin yansımasını ve o berrak taşlarını suyun altında görebiliyoruz. Bu çok mükemmel. Abi bir de şu açıları da hafif bir al. Şimdi akşam olmak üzere bugün su balesini izleyeceğiz. Türkiye'de sadece Batum'da oluyormuş. Su balesini izleyeceğiz. Akabinde ters restorantı, adliye binasını, yani ters şişe şeklindeki adliye binasını çekerek buradan ayrılarak Hopa'ya Sarp sınır kapısından gideceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Değerli abim Yusuf abime. Saygılar.